De kalbini her zaman aşkım kaplayacak.
Sensizlik yarim yordu bu bedenim. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenim. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Wir waren immer für uns da, verdammt, hab dich nie ersetzt, hast du mal nachgedacht? Waren blind nur vor Liebe, haben's oft übertrieben, deine Art hat mich krank gemacht. Dank dir schaff ich's alleine, scheiß auf dein Neuen, doch du scheißt nicht auf meine. Und das weißt du, wir waren anders, gebe lieber auf, weil ich keine ranlass. Ich bin anders, seitdem du nicht da
Evet arkadaşlar. Herkese yeniden merhabalar. S. Halil Ergun bir aylık kademe bir abone oldu. Kankam benim. Sigma Erkekler grubuna hoş geldin. Evet, beta izleyicilerimiz, abone olmayan izleyicilerimiz bilginiz olsun. Eğer Sigma grubuna katılmak istiyorsanız yayınıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı gibi. Merhabalar. Ben kaldırayım sen ulti. Oğlum rahat dur lan. Ulan altı olayım var ya.
Ama sana kesin gelecek.
Beynine zıplayacağım lan.
Kesin gelecek. Büyüklerim altıyım. Bebeğin canı az fight.
Bekle sen. Allah bak bunun ultisi yok.
Alt taraf.
Oğlum dur.
Ne lan?
Geldim. Geldim.
Ulti atayım mı?
Geldim, at at at.
At acım.
Alırsam iyi olur.
Abi inşallah. Flash'ı varmış.
Aa,
Flash'ı varmış. Girin artık, girin.
Ben tanklıyorum. Bir hit daha alırım ben.
Öldü.
tankla acım. Adamsın Onur Aytan.
Aaaa! Gül! Kaya gibi. Canları ne durumda?
Girerim ben. Girerim girerim.
Allah abi gelsene şuraya, ben de geliyorum.
Aa, canları aç aç. Gir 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 gir. Oo.
Onur bekle.
Baba oğlum.
İkisini atmaya çalış.
Tam tam ikisi bak bak önümdeki ölmeyeceğim.
Manam bitti var ya. Manam oldu.
Onur go.
Abi Warwick flash'la kaçtı. Mor ne?
Kesin onu. Lan niye flash atıyorsun?
Abi ihtiyacım vardı.
<laughs> Aptalsın.
Ne sen?
Hadi.
Kaya gibi. Ben bu kuleyi satıyorum ya chat.
Oo.
Ulan ne biçim konuşuyorsun lan sen Jacob?
Geri kalmam yok.
Oynarız.
Sen Malphite'a bir şey mi dedin?
Buradalar abi.
Gitsin kule, hiç değilse ölmedik.
Ya.
Sıfır kill bak ölmedik.
Ultim 15 ama.
Bak, panki taklidi de gelir bak.
Shutdown'u lazım.
Kaçı. Kaçı. Aç oğlum şunun banını. Aç kaçı. Banını aç bakalım şunun. Aç kaçı. Ha. Söyle bakalım lan lavuk.
Xayah bana, benim çara çok ters ya Xayah. En
Neden ha?
25 saniye.
Söyle bakalım. Kaçı valla bunu tekrar lan.
Ya da siz önce bir fight açacaksınız abi, ultisini yeme.
Biliyordum, yemin ederim biliyordum.
Bırak bırak bırak. Hayır.
Geriye.
Geliyorum abi, attım teleportu. Ne oluyor lan?
Öl artık, öl artık.
Var mı tipi? Gelmiyor mu tipi?
Oğlum ne oluyor?
Yok ya.
Vay amına.
Bilgisayar bozuldu.
Nasıl ya?
Ya beni ultiyi aldı ya. Ultinin köşesinde kaldım.
Hacı. Sakin.
Şimdi. Ana senin.
Ultiye bak reis.
Sinir ultisi ya. Vallahi sinir ultisi.
Sinir ultisi.
Tilt ultisi belli ya.
Biz sikme. Kazanacağız bu maçı abi.
Evet abi, benim bir ultime bakar ya bu oyun.
Biz bir de mi gitsek ya?
Ne oluyor lan? Vur şuna!
Kes şunu, kes şunu.
Oo, bingo!
Nice.
Çok iyi, çok iyi.
Adam gözyaşlarını tutuyor.
Bingo abicim.
Abi.
Gayri
Abi 6 ay ban yersen denetimli serbestlik. Her gün imza atacaksın bizim evin önüne gelip.
Oynanır ha burası.
tutarsın.
Anca öyle yayınlarıma girmene izin verebilirim.
20 lan.
Yok yok.
<laughs>
Aa!
Eline sağlık.
Abi nasıl ölmüyor ya?
Ya
Geç çıkamadım.
Oo. Buraytan'ın ultisi.
koydun. Aha trap trap trap.
Bak geliyor bu adam sana.
25 gold abi. Shutdown aldık.
Bakın var.
<laughs>
Zayan canı yok.
Kes onu. Kes.
Yok, çıkamadım ki.
Oynayamadım. Bakamıyorum ya.
Koştum.
Şeyden çıkamadım.
Oo.
Allah.
Çık abi.
Çık çık.
Aga, benden önce niye çıkıyorsunuz oğlum?
Polat vuruyor, Polat vuruyor arkadan.
Abi inanılmaz ya.
Oo.
Bu sefer bunlar biz.
Kime vuracağım ben, kime?
Aynen öyle.
<clears throat> Ya oğlum zaten biz karşı Noxus'a vurmayı unuttuk. Alışkınız yani. Bak şu ekrana, bu bozgun yazısına alışkınız. Yani ben Zafer'i gördüğüm zaman bu yayında bir sıkıntı vardır, tamam mı? Ciddi samimi söylüyorum.